Gerilen siyasi üslup konusunu ve aynı zamanda terörle mücadele ve terörle mücadelenin istismarı meselesiyle ilgili verdiği mesajları konuşmak istiyoruz kendisiyle. Enis Berberoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim efendim. Buyurun.
Ee, dün akşamla ilgili önce bir konuşmak isterim. Çok çok gerilimli bir e, toplantı gibi göründü.
Tabii tabii.
Eren Erdem e, dosyalardan bir takım şeyler okudu. Şamil Tayyar işte bunu e, ispat edemezsen şöylesin böylesin dedi. C H P Grup Başkan Vekili çıktı, vidanjörden, lağımdan bahsetti. Yani e, böyle bir saldırı var. Çok sayıda kayıp var. Çok büyük bir tehditle karşı karşıya Türkiye. Ama siyasette de tansiyon aynı oranda yükseliyor. Sanki bir arada bir tepki göstermek yerine. Ne dersiniz?
Çok haklısınız. Yani aslında normal şartlar altında ortak acı ve kederleri, ortak acı ve sevinçleri beraber yaşamaktan giderek her geçen gün biraz daha uzaklaşıyoruz, açık söyleyeyim.
Evet.
Ama burada e, tek suçlunun e, meclis olduğunu düşünmek zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurduğu oyun planının bir parçası. Bakın geçen sene e, Recep Tayyip Erdoğan, üstünü vererek söylüyorum, tek başına bu ülkeyi yönetme imkanından uzaklaştığı zaman yedi Haziran seçimiyle birlikte e, bize bir şey dayattı.
Evet.
E, bir önermede bulundu ve bunu dayattı. Nedir? Bizden başka hiç kimse, benden başka hiç kimse bu ülkeyi yönetemez dedi. Ve son bir sene içinde yüzlerce ölü, bozulan ekonomi, inanılmaz dış politikada yalpalayan saçma sapan ahmakça bir politika. Ama ne, neticede bütün e, bu işin faturası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kesildi. Neden? Çünkü buna karşı bir şey yapamıyor. Bunun karşısında, bu, bu tehlikelerin karşısında, bu sorunların karşısında aciz kalıyor. Bir birlik, bütünlük içinde bir siyasi çözüm üretemiyor. Hüküm cümlesine varabilmek için oldu bu.
Yani o...
Dünkü manzarada aslında bunun bir parçasıdır. Şimdi efendim Allah aşkına biraz daha geriye gidelim. Dün söylediklerinize hiç itiraz etmiyorum. Son derece haklısınız. Eksik bile konuştunuz, nazik konuştunuz. Dünkü manzara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç açıcı değildi. Kabul ediyorum bunu. Eski bir medya mensubu olarak kabul ediyorum. altmış yaşına gelmiş bir insan olarak kabul ediyorum. Ama bir çıt geriye alsak filmi. Yani iki tane e, Twitter kalemşörü, isimleri bile vermek istemiyorum. Sizin açınızdan.
Yani ben söyleyeyim, Mehmet Metiner'le Şamil Tayyar, duyanlar merak eder diye söylüyorum.
E, e şimdi kalkıp yani IŞİD, IŞİD tarafından yapıldığı belli bir eylemi kalkıp P K K'ya yıkıyor. İyi tamam, o da terörist, bir problemimiz yok. Oradan yürüyor, C H P'ye getirmeye çalışıyor.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hendek arkadaşları e, mesajı.
Bak bak sen şu zekaya yani. Yani bak bak şu zekaya, anladın mı? Ve bu olay Yani ölü sayısının e, katliamda kaybettiğimiz, e, canını kaybeden, hayatını kaybeden insan sayısının otuzları geçtiği bir ortamda saatlerde oluyor.
Evet.
Bir başkası halkı aleni hakaret ediyor. Çok yani milli irade, milli iradeyi bir kenarda bırakmayan, yani yere göğe sığdıramayan bir partinin üçüncü dönem, dördüncü, üçüncü dönemini tamamlamak üzere olan bir milletvekili. E şimdi bunlara bir tepki o da oluyor. Ya, ya da işte böyle yani bu A K P'nin her zamanki taktiği diyeyim size. Yani kendilerinden başka herkes suçlu olduğu için, öyle bir peşin hükümle geldikleri için her türlü tartışmayı elinde sonunda bu, bu tarafa doğru taşıma e, potansiyeli kendiliğinden doğuyor. Bazen biz de onlara uyuyoruz, bazen uymuyoruz.
Evet.
Ama sonuç olarak düşündüğünüz zaman en önemli buradaki e, vatandaşta yaratılan izlenim, bu meclis ne yaptığını bilmiyor kardeşim.
Diyorum.
Biz gidelim daha büyük bir otoriteye, ulu, ulu emre itaat edelim, Tayyip Erdoğan gelsin bizi yönetsin noktasına getiriyorlar başarıyla. Açık söyleyeyim.
Yani başkanlık sistemi gibi. Siz e, ter,
Ya başkanlık da geçti artık, yani artık fiili durum ya, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Zaten olay fiili durum. Bu ülkenin başbakanı Cumhurbaşkanı sözcüsünün tarafından düzeltiliyor ya. Saatler içinde. Şey Rusya'daki tazminat meselesinden bak.
taz, tazminat meselesinden bahsediyoruz. Evet.
Evet. Tazminat ödeyeceğiz diye. Birkaç saat sonra Cumhurbaşkanı sözcüsü tazminat tazminat yok diyor. Yani Cumhur yani başbakana kendini düzeltme imkanı, izni bile verilmiyor bu ülkede. Parlamenter sistem dediğiniz şeyin yani temsili e, bir sistem olduğunu kabul edin.
Evet.
Vekillik ve onun başında da başvekil.
Evet.
Yani başvekilliğe bir şey kalmadı memlekette.
Şimdi tabii e, çok sıkıntılı bir dönem aynı zamanda. Siyasi olarak da tartışılması gereken çok sorun var. E, böyle bir saldırı sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yargıyla ilgili yasayı sabah saat beş kırk beşe kadar hiçbir şey olmamış gibi görüşmesi de çok eleştirildi elbette bir gün önce.
Çok haklısınız.
E, e, ama bir ta-
E şimdi çıkıp gitse miydik Yavuz Bey, bir de o var. Yani çünkü bu yasa baştan anayasaya aykırı.
tabii.
Ya doğal yargıç ilkesine aykırı. Ya siz bir hakimi yasayla görevden alabilir misiniz? Ya tayin bu şey mi? Posta müdürü mü? Ya kimse alınmasın ya. Posta müdürü diye bir şey kalmadığını bildiğim için böyle rahat kullanıyorum. Yani ne yapıyorsunuz?
Ya bunu herkes söylüyor ama e, sanıyorum hükümet de biliyor. O atamayı yaptıktan sonra Anayasa Mahkemesi ne yaparsa yapsın diye bakıyor.
Ya göz göre göre adam anayasayı anayasayı göz göre göre ayaklar altına çiğniyor. Tekrar ediyorum, benim yaşım altmış, yirmi yaşında insanların bu yüzden asıldığını gördüm ben. Bu maddeden.
Evet.
Yani ne yapacaklarını bir daha net anlatalım isterseniz iki cümleyle. Bunlar bütün yargıç ve savcıları görevden alacaklar. İki tane, üç tane yüksek, evet yani o, o yüksek yargıyı boşaltacaklar.
Yüksek yargıç ve
Anayasaya aykırı olduklarını adları kadar eminler. Dolayısıyla beş gün içinde daha e, muhalefet Anayasa Mahkemesi'ne hukuken başvurma imkanı bulamadan yerlerine atamaları yapacaklar.
Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırı bulsa bile o atamalar geçerli olacak, geriye doğru işlemeyecek, mesele bitmiş olacak.
Geriye doğru işlemeyecek. Operasyon tamamlanmış olacak.
Evet.
Ya bunu peşinen ilan ederek meclise bir yasa getiriyorsunuz. Bunu anayasa çiğnemekten bundan daha başka nasıl olabilir anlamadım yani.
Bu konuda da geri adım atmıyor.
Bakın dokunulmazlıklar bile bunun yanında masum kalır. Eninde sonunda en ağır davalardan birinde ben yargılanacağım. Ama şimdi zaten şöyle düşünürüm. Yani bu dokunulmazlığı nasıl benim yani, yani ömür boyu milletvekili olmadığına göre ben giderim bundan dolayı hesap veririm. Doğru mu efendim?
Evet. Bir yerde bitecek yani dokunulmaz.
Orada bile orada bile anayasaya aykırılık siyasi bir kılıfla izah edilebilir. Bu vatandaşın doğrudan yani bir hayatına binecek bir olay. Yani hayatını etkileyecek bir olay. Bir herhangi bir alacak davası Yargıtay'a gittiği zaman beni çok daha iyi anlayacak. Bizi şu anda dinleyen ve ne yapalım olur ya A K P'de bunu yapar diyen vatandaşımı bu konuda uyarmak istiyorum.
Evet.
Seçmenimi.
Evet. Bir de terörle mücadele bu yani çok tabii sıkıntılı zaman geçiriyor Türkiye. E, artık periyotların çok kısaldığını görüyoruz bu tip saldırılarda, özellikle Atatürk Havalimanı gibi. Burada siz terörle mücadele başka, terörle mücadelenin istismarı başka diye bir yazı da kaleme aldınız.
Aynen öyle.
Biraz e, dinleyicilere aktaralım mı onu? Sizi, siz aktarır mısınız?
E, üstadım şunu demek istiyorum. Yani bugün hakikaten e, yani mesela şey çok basit. Açık örnekle başlayalım. Yani bu Atatürk Hava Meydanı'na yapılan saldırıyla ilgili dört parti ortak bildiri yayınladı. Doğru mu efendim?
Evet. İlk defa.
Ama Kızılay ile ilgili mümkün olmadı bu.
Doğru.
E Kızılay ile ilgili mümkün olmayınca benim de asabım bozuluyor. Kusura bakmayın. Şimdi bir tarafta terör teröre en azından e, kendisiyle terör arasında doğru düzgün mesafe koyamayan ve dolayısıyla bu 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 bu, bu, bu tavrının neticesinde de terör istismarı yapan bir parti var. Bir başka parti de terörle mücadele istismarı yapıyor. Yani biz terörle mücadele ettiğimize göre bunun içine herkesi koyuyor. Bunun içine insan hakları savunucularını koyuyor. Bunların içinde bir gazetenin bir günlüğüne de dahi olsa şeyini yapan, ne derler, e, genel yayın müdürlüğünü yapan, yapan insanları içeri atmayı bile bu maddenin içine sıkıştırıveriyor.
Nöbetçi Genel Yayın Yönetmenliğini yapan.
Bu parantezin içine alabiliyor. Tamam mı? İstediğini her şeyi yapıyor. Biraz laf ettiğin zaman medyayı, e, en büyük gazeteleri terör destekçisi ilan ediyor. E bu nedir ya? Ama işte bilmem o bu, bu, bu tatavayı yaparken, bu palavraları sıkarken elinde silahıyla ölen askerler, pusuda ölen polisler, bombaya kurban giden masum vatandaşlar. Ya hakikaten terörle mücadele mi ediyorsun? Yoksa terörle mücadele istismar mı ediyorsun? Benim sormak istediğim A K P açıkçası bu.
Geçmişte de örneklerine rastladığımız gibi diyorsunuz.
Bu kadar açık söylüyorum. Efendim?
Geçmişte de örneklerine rastladığımız gibi diyorsunuz. Yani Türkiye terörle yeni e, mücadele etmiyor.
Aynen öyle. Aynen.
doksanlarda da e, bir yüksek tansiyon vardı, evet.
E, oradan Susurluk çıktı. Evet, çok haklısınız. Oradan Yüksekova çetesi çıktı.
Evet, evet.
Bakalım bu hazretlerden daha neler çıkaracağız.
Pekala Enis Berberoğlu. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve yorum yaptığınız için bize.
Ben de çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.